Arkadaşlar sesimi duyuyor musunuz hepiniz? Bakın dediğimi unutmayın. Toki ve Tokileri falan da biz loot- lootlayacağız. Onlar gelmeyecekler.
Şimdi biz okula ineceğiz. beş on dakika sonra bizi basmaya geleceksiniz.
Biz Toki tarafına inelim. Orada ufaktan bir lootlanalım. Sonra School'a doğru geçeriz. Birinci alan daraldıktan sonra gelecekler. Evet, merhaba arkadaşlar.
Çatıya indim yanlışlıkla.
Akustik Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Şimdi çok farklı bir etkinlikle karşınızdayız. Bak yine benim girdiğim yere mi yer giriyor ya. Oğlum başka ev mi bulamadın? Gir, benim girdiğim eve giriyorsun. Evet, şimdi biz böyle dört kişi, e, Selçuk abi, Enes ve Berk olmak üzere School ve School çevresi bizde. Burayı böyle güzelce lootlayacağız. School'a geçeceğiz. Orayı lootlayacağız. Daha sonra karşımızda yirmi eksi dört on altı kişi var. Onların hepsi birlikte gelip bizi basacaklar. School'u basacaklar. Biz de School'u savunmaya çalışacağız. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Tabii ki bu kişiler e, Nono Live'daki canlı yayındaki kişiler. Siz de tabii ki Nono Live I D'mi aşağı bırakacağım. Oradan da takip edin. Çok eğlenceli oluyor. Güzel geçiyor yayınlarımız. Çok konuştum. Neyse loot'umuza devam edelim. İlk alan daraldıktan sonra bizi basacaklar. Bakalım nasıl olacak. Alan aa, bak bu sıkıntı oldu işte. Nasıl olacak şimdi? Bak bu
Sıkıntı yok ya, daha heyecanlı olur.
sıkıntı yok. Söz var, şey neydi? Ölmek var, dönmek yok abi. Devam.
Aynen.
İlk alan daraldıktan sonra dedik bir daha. Tam yani şu anda durumlar şey, bizim aleyhimize yani. İlk alan daraldıktan sonra zaten bizim canımız gitmeye başlayacak bu sefer. Değil mi?
Aleyhimize değil.
He?
Aynen, aynen.
Bakalım ne olacak. Var mı çevrede birisi, görebiliyor musunuz? Benim gördüğüm yok. Şu Rozhok Tepesi falan.
Daha bir seviye kaskım var ya. Böyle şey mi olur?
Ben ikiledim vallahi Allah'tan da.
Ha, buldum.
Ha şu davayı alayım, davayı. Davam yokmuş. Hiç göndermiyorsunuz dava mavaya. İnsan gönderir.
Ne yapacağız şimdi Selçuk abi, sen söyle.
Ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok şu an hani alan
Geldim abi.
alan vermedi diye iptal mi edeceksin?
Abi çantamdan bir işaret atabilir miyim?
Yani etmeyeceğiz. Yani et, etmeyeceğiz tabii ki de ama
Maalesef yok.
bekleyeceğiz mi böyle?
Ben evet.
Şu araç varsa şuradaki evlere gideyim ben bir ya.
Marked a location.
Ha biri geliyor bak bak.
Ben
Marked a location.
Bilmem. Kim?
Yanına sıktım şöyle.
Arabada mı? Arabada mı?
Sıkma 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 sıkma. Sıkma oğlum dur sıkma lan. Niye sıkıyorsun?
Bilmiyorum ki abi. Bilmiyorum ki abi.
Sıkma bekle. Daha değil.
Dedim.
Geliyoruz.
alan dışında kalma şeyine göre bence bir dakika verip ona göre yapmak lazım.
Enemies ahead.
Abi bu adam bizi kesiyor yalnız. Zıplıyor zıplıyor.
Kim ne bulursa ona saldırsın.
Yani şu an
Sıkayım mı abi adama?
öyle mi yapalım? Nasıl yani anlamadım.
Bence mesela atıyorum e, diyeceksin ki atladıktan sekiz on dakika sonra herkes gelsin. onuncu dakikada olay başlar diyeceksin. İstersen buradan tabanca bul.
Watch out.
Hiç önemli değil.
Şu an sıkayım mı abi?
He.
Marked a location.
Yok dur sıkma bekle.
Bence öyle daha güzel olur. Adam şimdi atıyorum ilk, ilk circle'da gidip fişek de bulur, fişeğe de gelir, fişek de bile saldırır adam buraya yani.
Şimdi, doğru olabilir. Nasıl yapsak şimdi? Nerede bu millet? Nerede bu devlet?
Enemies ahead.
Git bak git. Yaklaşma.
Nereye sıkıyorsun sen?
Adamı.
Aha başladılar sıkmaya bak.
Aa, bize sıkıyorlar.
Nerede o? Evet. Başlasın mı o zaman? Tamam. Bak.
Yani.
Hadi başlasın o zaman tamam.
Gördün mü? Aa.
Lan nereden sıkıyor ben hiç göremiyorum. Aa tepedeymiş. Oo! Hayır hayır öldürme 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 öldürme. Berk Berk içeri giriyorum içeri giriyorum. Aha Enes de gitti.
Uuu.
Aha Enes de gitti.
İçeri girmeni bekleyelim. İçeri girmeye hemen hızlı. İçeride durun, göstermeyin.
Abi bandaj, kit, ağrı kesici, enerji ne var?
Aynen. Vallahi aha sana beş tane şey bıraktım.
Durum.
O susturucu kesin onu alırım bak işte.
Heh, ben kim koymuştum?
Bir ağır kesici içelim. Hadi bakalım saldıralım bakalım ne olacak.
Selçuk Selçuk şimdi.
Bende sadece on dört, sadece on dört kişi.
Abi.
Ha orada da biri var.
Mermi sıkıntısı yaşayan
Aha benim korkmaya gitti. Ondan sonra
O beni bayılttı. Beni bayılttı. Eminim var.
şuradakiler.
Gel.
O da gitti.
Abi, abi raşlayanlar raşlayanlar var.
Biri geldi, biri geldi. Hop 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 hop.
Aynen aynen.
Aşağıdan geldi.
İki kişi. İki kişi.
Çok güzel. Çok güzel.
Allah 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 Allah. Tezgah çekin.
Ba- Bana boost bırakın.
Oğlum hiçbir şey bırakmadınız lan resmen bana.
Bana bir boost verinsenize şuraya.
Someone has been here.
Bıraktınız mı?
Gençler.
Gel. Arabayla biri geldi. Lan alan dışı var ya, çok garip oldu böyle ya.
Bence gidelim abi.
Bak şimdi bak. Ha öldü tamam.
Biri daha var orada. Biri daha var.
E, buradakiler ne yaptı? Oo, biri A V M bulmuş. S S, S S King. S S King beni aldı.
Abi mi?
Beni kaldırır mısınız? Geliyorum, geliyorum.
Ben buraya bir satıyorum.
Adam A V M vurmuş be.
İçeride tek var.
Bir tane kitim kaldı sadece.
Ben attım sizi. Ben atayım abi kit.
Şöyle sargı.
At kit.
Vallahi kit varsa olur. Sargı beze basıyorum.
Gel abi atayım. Gel abi atayım. Buraya bıraktım abi.
Oğlum niye canım dolmuyor benim ya?
Buraya bırak.
Oo tamam tamam.
Hop hop.
Circle'ı çok hızlı ayarlamışım.
Abi bana bir tane kit atsan hepsi gitti.
Çok. Gel. Tamam şöyle bir enerji de içelim.
Ben bu bana yeter.
Bir tane daha içelim. Şu S S King tehlikeli. S S King tehlikeli görüyorum. Yedi bir tane headshot.
İşaret yapar mısın abi? Neredeyse.
This way to the play zone.
Aha çıkıyor.
Bu taraf.
Hı. Oyun alanı ölen var lan.
Harbi mi? Ulan biz bile ölmedik be.
He. Ba.
Söz vermedik ama elbet bir gün yani.
Ee, evet gördüm.
Nerede?
Abi okula saldıran neden yok?
Ben çatıya çık. İnşallah hata yapmıyorumdur.
Patara kütara niye saldırmıyor bunlar ya?
Hoba. İşte alan yüzünden korkuyorlar. altı x falan olan var mı? altı altı falan.
Bende dört var.
Kit olan var mı fazla?
Sende kaç x var abi?
Kit var mı kit?
Kit var. Bir tane var valla.
Hmm, tamam.
Süleyman abi senin kaç x var?
dört. Oh gittim.
Ha.
Var mı?
Gittim. Kaldır.
Nerede o adam?
O ta uzakta ağaç, bak ağacın oradan sıkıyor.
Direkt bandaj bas abi.
Ana bir dakika bir dakika, bir dakika.
Bir işaret, bir işaret.
Ölmem inşallah. Ölmem inşallah. Gel, biri mi geldi?
Hmm.
Ya yapma be.
Ne oluyor?
Sis var mı?
Abi bu ağaçta dediğiniz adam nerede ya?
Aha gitti. Çok güzel. Gel.
Beni tutmanız lazım.
Tutuyorum.
Ve bandaj mandaj bir şey lazım bana.
Al, dört tane bandajım var. Başka da bir şeyim yok.
Bomba mı geldi?
Biz ne yapalım? Alan dışına çıkalım mı artık ya? Böyle olmayacak.
Abi bence çıkalım. Yoksa kendi kendimizi öldüreceğiz.
Müm- mümkün değil, yetişemezsin.
Rozhok Tepesi'nin oradan gidelim mi?
Ana. Biri mi geldi?
Savaş Allah'ın emri.
As.
Rozhok Tepesi'nden doğru gidelim diyen kim?
Ben
Oğlum Rozhok Tepesi'nden nereye gidiyorsun sen?
Şş, şundan kit mi?
Amacımız ne?
Kit mit bir şey var mı onda?
ne abi kaç
Oha, A V M'yi almış. Oğlum S G ölmemiş
O sabah ya
S S
miydi S S?
sabahtan beri o vuruyor zaten işte Selçuk abi. A V M'si var adamın, lap diye öldürüyor.
S S King değil mi?
savaş denilir
Oha öldü. Berk öldü. Aha.
Ben ölmedim.
Ne oluyor oğlum? <laughs> Berk ne yapsın oğlum? Ha çıktı çıktı.
Aa alan gel.
Selman oldu.
Tam seni izliyordum ha.
Bak ya yine neyse en azından alana girdim.
Kaç.
Alan dışı da olsa bilmem ne de olsa falan da olsa filan da olsa ölsek de video yapacağız dedik. Ne yapalım? Chat'e söz verdik yani. Chat dediğim Nono Live bu arada arkadaşlar. Takip edebilirsiniz beni oradan. Berk ile Enes kaldı. Bakalım ne yapacaklar. Merakla izliyoruz.
Kesin ileride adam var.
Normalde aslında biraz ee, anlaşmamızın dışında bir durum oluştu. Çünkü alan School'a biraz ters oldu. Bayağı bir alanına dolayı canımız gitti, bilmem ne oldu falan filan.
Berk gel.
Berk de şu motoru bir kullanabilse keşke ya. Valla. Keşke kullanabilse yani.
Gel Berk yanıma. Şurada tam gemi vardı.
Bak yine çarpar orada bir yere kesin bak. Bak dikkat et, çarpma Berk.
Aa, adam adam yatıyor. Berk kaç, adam yatıyor yanımızda. <laughs>
Nerede lan?
Aa bak adam burada, bak beni izle. <laughs>
Aa burada burada aynen, gördün mü Berk?
Adam nerededir ben kaybettim.
Aa burada da biri yatıyor aynen. Tamam durun. Hey, dur bakayım.
Henüz
Durun bakayım. O, aa, orada biri.
neredeler?
Biri orada. Diğeri de öbür ileride işte. Enes sen de diğerini al.
Kaybettim.
Lan nasıl ben görüyorum buradan.
Diğeri nerede?
Oğlum Allah'ım yarabbim şimdi nasıl göstereyim? <laughs> Biri bu ağacın dibinde. Bak sıkıyor bak.
Hmm. Ben senin yerini öğrendim oğlum.
Bak sıkıyor bak. Aha.
Hayırdır?
Ölme Allah'ın belasına bak ya.
Kaç.
Enemies ahead!
Aa!
Puh.
<laughs> Adam bir görebilsem sıkacağım.
Enes.
Adam burada burada.
Enemies ahead!
Enes.
Al sana bunu.
Tamam kaldır kaldır.
Yat aşağı.
Berk kaldır. Bak diğer adam hem görüyor musunuz? Hafif sol. Şey Berk hafif sol.
Yok.
Sola dön. Gördünüz mü adamı siz?
Tamam ben görürüm.
Tamam. Gördüyseniz hadi bakayım. Enes'i izleyelim. Bakalım ne yapacak.
Enes gel gel.
Nerede ki?
Oğlum orada değil lan. Arkanda tam sol. Bak ileride yani. Heh, hafif sol. Devam et. Sağ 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 sağ.
Şu mu?
Dön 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 dön.
Şu.
Lan sağa dönsene. Dön. Heh bak sıkıyor oradan. Sol hafif. Hafif sol yatıyor yerde. Tam orada. Tam solunda şu an. Gördün mü?
Ah.
Bak aha ayağa kalktı. Bak ayağa kalktı bak.
Gördüm.
Bak.
Canım benim.
Öldürün onu.
Allah'ını seversen.
Ö Hadi Berk.
Ölmeye hazırım lan şimdi.
Berk. Haydi adamsınız be.
Yat lan aşağı.
Siz adamsınız be. Adamsınız. Evet. Öyle de böyle de şöyle de yine de kazandık. Adamsınız. <laughs> Çok komik oldu ya. Biraz kuralların dışında oldu ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Ölmek var, dönmek yok dedik. Teşekkür ederiz arkadaşlar izlediğiniz için. Nono Live kanalımda takip etmeyi unutmayın bu arada. Canlı yayınlarımıza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşürüz.